Siz bir yandan Diyanet İşleri Başkanlığı'na cuma hutbelerinde kumarın zararlarını anlattırın. Öte yandan dönün sanal sitelerde kankanızın oynattığı kumarın vergisini düşürün. Ayıp ya ayıp. Bu yaptığınız iki yüzlülüğün daniskasıdır. Başka bir şey değil. İnanın tehlike çok büyük. Siz bir yandan dönün Diyanet İşleri Başkanlığı'na cuma hutbelerinde kumarın zararlarını anlattırın. Öte yandan dönün sanal sitelerde kankanızın oynattığı kumarın vergisini düşürün. Ayıp ya ayıp. Bu yaptığınız iki yüzlülüğün daniskasıdır. Başka bir şey değil. Mevzu bahis gençlerin hayatıdır diyerek bugün karşınızdayım. Gençler için buradayım. Gözler önünde yaşanan bu felaketin, bu umut tacirliğinin yaygınlaşmasının tek sebebi verdiği her kararla ülkedeki umutsuzluğu artıran bu iktidardır. Alın teriyle helalinden kazanmayı zorlaştıran, kısa yoldan köşe dönmeyi adeta teşvik eden bu hükümettir. Ekonomiyi batıran, insanlarımızı yarınların kaygısına hapsetmiş olan iktidar, bahis ve kumar sorununun tek sorumlusudur. Sayın Erdoğan'a sesleniyorum. Devlet eliyle kumarı teşvik edemezsiniz. Devlet eliyle gençlerimizi zehirleyemezsiniz. Öyle kafanızı kuma gömerek bu işten de kurtulamazsınız. Kalkın ve kendi ellerinizle yaydığınız bu pisliği temizleyin. Eğer bir çıkarınız yoksa, ortak falan değilseniz gereğini yapın.